Of, çok tatlı duruyor. Mamuller deniyorum. Bu herhalde böyle bir babaanne zevki falan olabilir ama ben çok seviyorum. Bunlar neliymiş çok anlamıyorum. Üstünde Arapça yazıyorlar. Ben bunları Mısır'dan almıştım. Şu beyaz çikolatalı. Bu tahıllı gibi bir şey herhalde. Buğdaylı mı bilmiyorum. Bu tarçınlı duruyor. Tarçın fotoğrafı gördüm şurada. Bu da hurmalı kurabiyeli gibi bir şey herhalde. Çok anlamadım. Artık tadıma geçelim. İlk düzüyle, klasiğiyle başlayacağım ya. Bunların içeriklerini tabii ki değinmiyorum. Sağlıklı olduklarını düşünmüyorum. Şu video bitiyor. Arabayı yıkatmaya götürüyorum. Aşırı üzüldüm şu an. Yani inşallah tadı buna çok değiyordur. Şimdi şöyle kurabiyesinin aslında tereyağı tadı gibi böyle kıyır kıyır da bir tat geliyor. Güzel bir, fena değil. Şekersiz. Bu şekersiz olabilir. Şu an içeriğine bakamıyorum. Çünkü tadı çok böyle tatlı değil. Hurmanın tadı güzel geliyor. Fena değil ya. Aynen, kurabiyesi kıyır kıyır tereyağlı. 6,5 veriyorum. Fena değil. Şimdi geçtim buna. Bu beyaz çikolatalı. Bu bence daha güzeldir. Ama bir şey diyeceğim. Bu sefer önlemli açıyorum. Ben daha demin herhalde çok böyle bir hayvanca <laughs> davrandım. Bu da çünkü dağılmış normalde. İçine doğru aldım. Fena değil ama beyaz çikolata hurmanın tadını çok bastırmış. O yüzden bir emin olamadım. Sadesi daha iyiydi bence. Yok, 5,5. Geçtim buna. Bu tarçınlı. Bak biliyorsunuz ki tarçın aşığıyım. Tarçın deyince ben yani. Of, çok güzel tarçın koktu. Canım bu aralar kazan dibi çekiyor. Tavuk göğsü çekiyor. Ama orijinaliyle. Hani böyle içine gerçekten tavuk göğsü olacak. Uf, çok tatlı duruyor. Bu beni mutlu etti. Bunda tarçın tadı geliyor. Bayağı buram buram geliyor. 8. Aferin. Vaadettin yapan markalara bayılırım. Mısır'da bu arada bu şekil mamullerin çok çeşidi var. Burada neden yok? Burada çok az çeşit var. Bakalım bu nasıl? <gasps> Yanlışlıkla böyle açtım. Dur. Nasıl unuturum hemen? <gasps> Size gösteremiyorum. Çünkü içi böyle parça parça olmuş. Bu da böyle çikolatalı ama çikolataları yok yani. Yakıştıramadım. Gerek yok. Onun kendi tadı daha iyi. Böyle kurabiye kurabiye tadı daha iyi. Kaç veriyorum buna? Buna da 5 veriyorum.